Arkadaşlar merhaba. iPhone'um hangi ülkeye ait, nasıl öğrenebilirim diyorsanız eğer, yapmanız gereken şey ilk olarak telefonunuzun model numarasını öğrenmek. Ayarlar, genel, hakkında kısmından 4. sırada model numarasını öğrenebilirsiniz A ile başlayan. Ancak benim cihazımda olduğu gibi ayarlar, genel ve hakkında'ya girdiğinizde model numarası çok farklı karşınıza çıkabilir. Burada yapmanız gereken şey iPhone 7 ve önceki modellerde model numarasını telefonun arkasından öğrenebilirsiniz. SIM tepsisi olan ve iPhone 8 sonrası cihazlarda da SIM tepsisini çıkartarak üzerindeki yazan model numarasını öğrenebilirsiniz. Mesela ben de üçüncü yöntem olarak bu şarja taktığınız kısımdaki bağlayıcı alanında model numarasını şuradan arkadaşlar öğrendim. Buraya biraz ışık tutmanız gerekiyor. Zor diyebilir ama görüyorsunuz. Model numarasını öğrendikten sonra şu paylaşacağım siteye giriş yapıyorsunuz, bağlantıya. Burada bakın model numaraları A32 12 ABD Porto Rico diyor. iPhone 16e için mesela. A3408 Bahreyn, Kanada, Irak diye devam ediyor. A3410 Çin anakarası gibi. A3409 diğer ülkeler gibi. Aynı şekilde iPhone 16 Pro Max için, iPhone 16 Pro için bu numaralar mevcut arkadaşlar. Model numarasını öğreniyorsunuz. Yine iPhone 16 için. Model numarasını öğrendikten sonra da onun karşılığının hangi ülkeye ait olduğunu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela iPhone 15 benimki, aşağı doğru iniyorum. Benimkinde A3092 yazıyor. Yani Çin anakarası, Hong Kong ya da Macao'da üretilmiş. Ama SIM tepsimde direkt China yazdığı için Çin'de üretildiğini biliyorum arkadaşlar. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.